Me oh my oh, she's so fly though, number on speed dial. Pretty like a picture, can I get with you? Let's go and get wild. She said she wanna ride through the barrio, oh, otro trago de tequila. Told her mommy you could bring a friend, oh yeah, loca, tráete una amiga. Okay, okay, that heavy though. Got a lot of flow, so many though. Imperio in stereo, muévete al pasito. Then just speed it on up, up. Ain't tryna hurt your mommy, but you know I'm tryna beat it up. Excuse you, excuse me. I wanna beat it up like Bruce Lee. I do.
Bugün ne Geysem'in bu muhteşem bölümünden herkese kucaklar dolusu sevgiler. Muhteşem bir bugün ne geysem olacak. Gözümün nuru, kalbimin atan damarı, muhteşem insan Muammer Ketenci. Şu an burada benimle. Muammer hoş geldin.
Hoş bulduk Şeri.
Nasılsın?
Çok mersi.
Ay çok tatlısın. <laughs> Gülmek çok yakışıyor sana.
Ya kesinlikle benden birlikte olmaya başladığından beri farkında mısın? Takılarım birden beşe, beşten ona falan yükselmeye başladı.
Aa evet.
Efendim?
Ay şu sıktı boğazımı be.
Sıkar tabii çünkü takı takmasını bilmediğim için.
Ay sen çok biliyorsun. Motor zinciri takıp gelmişsin. Neydi o motordaki zincir o yani?
Fark, evet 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 zincir kesinlikle.
Çağırayım mı?
Çağır çağır tezlerin kadını gelsin.
Tezlerin kadını gelsin. Evet. Ülkemizin yetiştirdiği en muhteşem televizyoncu. Güzelliğiyle sırf on altı şehri ve reytingi olan, bir de üstüne mesleki başarısını eklediğinizde artık kelimeler kifayetsiz kalıyor. Evet, oylum talu bizlerle.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Oylum.
Rica ederim.
Efendim.
Abi o nasıl bir çıkıştı podyuma? O kadar yılların modacısıyım.
Kesinlikle ben de A oldum yani, evet.
Muammer'le burada böyle kaldık.
Kaldık.
Muammer bana şu gözlerle baktı. Akan görüyor musun kusursuzluğu? Ben de yine aynı onu bu gözlerle görüyorum lan, niye görmeyeyim dedim.
Aynen. Evet.
O da bana gözlerle dedi ki lan benle lanlı konuşma dedi.
Evet, o bakışların arasında o ulan var zaten. Evet.
Gözlerle birbirimize girdik.
Birbirimize girdik.
Fakat e, takılar bol.
Gözlerle girelim başka şey. Çok.
Kendimi takısız hissediyorum.
Ben muhteşem takım. Şu yüzük mesela.
Ne var onda?
üç bin beş yüz avroluk bir yüzüktür.
Hı.
Şu mesela çok sevdiğim bir şey dizi vardı Harem diye.
Evet.
Onun amblemidir. Boynumdaki falan hepsi gerçek. İşte kıyafetim.
Şuraya baktığımızda mesela sanat.
Sanat kaynıyor.
Sen Benim Muammer'le aramda yaşadığım fake didişmeleri eğer baz alır.
Evet.
Bak dikkatli konuşuyorum Baby Tom.
Evet.
Baz alır. Bize karşı yönlendirirsen orada ben karşında dikilirim. Muammer elini beline koyar da çok.
Ben de. Ben de.
Lütfen halka saygımız var. Bak lütfen.
Kesinlikle oylum.
Bak lütfen. Oylum lütfen.
Ben ne
Tamam, tamam,
Hayır.
dedim ki yani?
tamam. Hayır, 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 yeter.
Yeter be!
Aa!
Yeter, bana da fenalık geldi.
Yeter! Bana on kere fenalık geldi. Sağdan soldan herkes
Dikkat et.
Ay yok
bağırıyor.
Aa.
yok lütfen kıyamam.
Aa!
Aa, çağır birinci yarışmacı gelsin artık, içim şişti.
Geldiğimden beri
Tamam neyse ilk yarışmacımızı alabilir miyiz?
Neyse. Aa, çağrışa bak.
İlk yarışmacı gelebilir mi gerizekalısı?
Sen affedersin, ağzın öyle açık kalsın, beni dinle. Bu yarışmacıları her gün sen mi buluyorsun?
Ben buluyorum. Bir şey, sen bir şeyi görmedin.
Gerçekten ben tepinme hakkımı tekrar kullanabilir miyim? Ne? Ay.
Böyle geldi. Bak. <laughs> Gerizekalı sanki Tarkan geldi. Öpücük atıyor bize.
o zaman o zaman bizden de ona.
Ay hakikaten ya. Böyle.
Aslında ben bir hareket yapmak istiyorum ama işte.
Hayır, sen parmağını yukarı kaldır,
Ya
Yap, yapayım mı?
öyle yap. Hayır, aşağıda tutma parmağını, yukarı kaldır.
Ha, hmm.
Evet, öyle yap. Ay bu yarışmacı nedir? Gönül Yazar, Ahu Tuğba <laughs> karışımı.
Serpil Çakmaklı
Klonlanmış da yanlış yapmışız biz bunu.
Serpil Çakmaklı yok yani, çakmağı yanında yok.
bana Serpil Çakmaklı imajı verdi.
Kafasındaki tokadan
Ama bu
E,
değil mi?
bu tokadan o, o bandana, hani o bağ Ahu'nun şeyidir o.
toka, o bağlama stili.
Evet.
Alttaki bu etekten de şu görüntüde Gönül Yazar.
Serpilcim de takardı. Serpilcim de takardı. Buradan Serpilcim'e
Evet, ondan sonra zaten salı pazarları bu tokalarla dolmaya başladı.
kucaklardı. Evet, doldu.
Serpil'cim seni seviyoruz.
Bir ara çok modaydı ama şimdi Serpil Çakmaklı.
Çok.
Sayın jürim,
Evet.
Evet.
konuğum, hoş geldiniz demediniz. İsmimi sormadınız. Bu beni rencide etti ve çok üzdü.
Ay senin o gerizekalı
Dur ben daha rencide
Hemen eleştiriye
kafandaki...
etmeyeceğim.
geçtiniz.
Hayatım, aa.
Daha
İşte böyle. Hayır.
böyle.
Bana bak.
Baş tacı yaparsın
Sen
Ben
böyle.
haddini bil.
Evet.
O kafana taktığın, tamam mı? O kafana taktığın şey senin ne? Elektrik kablosu mu? Ne öyle?
idolüm Serpil Çakmaklı.
İdolün Serpil Çakmaklı.
Evet.
Adın ne?
Derine.
Derine. İşte görüyor musun? Varoş olunca derine.
Ay soyadı da su olsaydı ne güzel olur.
Evet.
Bildiniz, bildiniz
Derine su.
Evet.
derine su.
Ya.
Evet. Hanımefendi ateşli hastalık geçirdiniz.
Geçirmedim.
Atlatamadınız. kırk dokuz dereceye kadar çıkınca gitti tabii. Kafa gitti. Resetledi.
Sizi ateşlemeye geldim de ondan.
Ha beni ateşlemeye gelmiş.
Aa!
Gerizekalı.
Biraz daha ateşlersen herhalde uzaya çıkacak.
Ay Muammer konuş şununla ilgili lütfen ben.
Çıksın, benim için fark etmez.
Canım ay tamam hazır cevap.
Gerçekten mi?
Şu an haya, ayağını giydiğin ayakkabı kaç ayar senin?
Kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız? Sanki yetmişli yılların kadını gibisiniz.
Nostalji.
Hayır, giyim nostalji olabilir de yaşınız da hani
Kaç yaşındasın diyor, nostalji diyor.
Yaşım, yaşım.
Cevaba bakar mısın?
yetmişli yıllar mı altmışlı yılların kadını gibi mi şimdi?
Kaç yaşındasın diyor, nostalji.
Kaç?
O kadar
otuz.
otuz.
eski yani.
Aa, otuz yaşındaymış.
Siz mi otuz yaşında?
Aa.
Ay evet tabii.
Ay şimdi
Hadi.
Ben on
bak şimdi.
Tararay,
yedi.
Şimdi o sesi verecektim.
tarararay, tara, ver lütfen.
Verecektim yani. <laughs>
Sana üçlü yapıyorum bak.
Evet, benden de sana.
Tamam mı? Sen mi otuz yaşındasın? O zaman Muammer'le ben ceniniz.
E, e.
Düşmemiş canım.
<laughs> Ay
Geri zekalı.
Biraz saygı duyar mısınız?
düşmemiş cenin mi diyor.
Gerizekalının bak.
Bakar mısın?
Giyinmiş gelmiş. Ben bir kere elbisesini çok beğendim.
Üzüldü.
Bence gerçekten ma benziyorsun.
Evet. <laughs>
Bak böyle ma benziyorsun. Anladın mı? Tekrar söylüyorum. Bence bu halde
Sen söyle ben bip yapayım.
Ma
ma ha ta
Bir, iki, üç.
benziyorsun.
iki üç bence
Üç.
Bip!
bence bence böyle
Böyle bir.
Bip!
benziyorsun. <laughs> Tamam mı? O yüzden sana tavsiye edebileceğim süper antidepresanlar, sakinleştiriciler. Onları al, sonra tekrar görüşelim. Hadi dön, gidebilirsin.
Ay yok gitmesin hemen.
What do you thinking about more than life?
Ama ağlayacak. Niye ruhunu bu kadar karıştırdın?
Niye?
Depresif hale soktun onu.
Ay ben mi karıştırdım ruhunu?
Evet.
Ben mi karıştırdım ruhunu?
Zaten karışıktı Arap.
Ben mi karıştırdım senin ruhunu?
Ay Arap saçına döndürdün kızı.
Ben mi karıştırdım senin
Ağlıyor kız.
Bak ağlıyor.
ruhunu? Ben mi karıştırdım onun ruhunu?
Böyle bir hakkın yok.
Evet.
Böyle bir hakkın yok senin.
<laughs> Ay sen çok sağlıklıydın, ben karıştırdım ruhunu.
Ay bak. Sen çevir.
Ay siz kafayı yemişsiniz.
Karışıktı zaten.
Ay belki kendine gelir diye uğraşıyorum Muammer.
Bak, bak.
Olmaz, gitgide bozuluyor. Bakar mısın?
Ah kıyamam ben sana.
Bir televizyon kanalında bir insanı, bir hanımı böyle ağlatmaya hakkın yok senin.
Lütfen yani. Kesinlikle, kesinlikle Hakan.
Sen hep tribünlere oyna.
Biraz saygı.
Biraz saygı, ben de söylüyorum.
Canım. Ağlama.
Ee?
Ağzına buradan bir vururum, yere Arap sümüğü gibi yapışırsın. Hadi git. Git. Halka saygıymış. Yok öyle bir saygı. İkinci yarışmacıyı alalım mı?
Evet, lütfen artık buyursun
Hadi.
Ne kadar nazik bir
gelsin.
Lütfen ağlatma ikinci yarışmacıyı.
insansın. <laughs> Ay ne ağlatacağım be.
Çünkü sertsin.
Ay sert, sert miyim? Ben sert olamam.
Sert.
Bugün dikkat ediyorum da ellerini böyle tutmuyorsun.
Yo tutuyorum.
Yok, hiç dikkat etmedim.
Yo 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 başkadır yani.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ha ben...
Bir sorun yok. Çok sertsin dedim, ben sert olamam. İkinci yarışmacımızı alalım. Müziği kesin diyorum. Hoş geldin. Muammer ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Plaja giderken geldin galiba.
Yani bu zaman... Bu zamana kadar çağırdığın yarışmacıların içinde en düzgünü bence.
Yarışmalarıcıların içinde.
Ay evet, kelimem bile bak böyle bir şaşırdım yani, bir şey oldum. Burada hiç karşıma böyle birisi çıksın zannetmiyordum.
Sizce evet. Güzel, güzel.
Bakalım ona ne yapacaksın
Finale, finale gidersiniz siz, evet.
Al, kime?
şimdi o kıza?
Sizin adınız ne?
Selda.
Serda.
Evet Selda, üç yaşında bir insanın beynine mi sahipsin? Selda, hanimiş babacık? Yapma.
Hiç öyle bir şey yok.
Lütfen.
Gel babana.
Gel babana mı?
Evet.
Aa, o nasıl bir kelime?
Aa, ne diyoruz ya?
Ne oldu?
Bunlar hep fantazik laflar. <laughs> Yani sen bilirsin Muammer.
Evet, evet, evet.
Hanimiş babacık bir oyunun ismi.
Bu oyunun ismiydi, evet. Biz de onu öyle nitelendiriyoruz şu an oylum.
Kaçarsın, kovalayanın vardır.
Evet.
Hanimiş babacık filan yani.
Kesinlikle.
E tamam baba.
Sen girme o toplara, mali sohbetler bunlar.
Madi sohbetler, evet.
Boşuna iş yani.
Madi'yi biliyor mu?
Bil, bilmiyordur herhalde.
Lubunya'yı biliyor musun Lubunya'cığım? Gerçi e niye söylemiyorsun programa başından beri tarz değiştirseydik?
Aa, ayol şurada iki süpet üflerdik, <laughs> alıktırırdık biraz da konu keser.
Vallahi yani hiç neyse.
Neyse.
Anne isminiz neydi?
Selda.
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 Canım çok tatlı, mütevazi.
Evet Selda'cığım. Ee, şey başladı, Pepe git içeride onu seyretsen. Pepe var.
Ne?
Pepe'yi biliyor musun? P, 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 P. Onu gidip seyretsen. Güzelsin ama Pepe'sin sen.
Hayır yavrum, onun güzellere karşı böyle bir zaafı var.
Güzelsin.
Tamam, çekememezliği var.
Kıskançlık var.
Ee, gördüğü zaman seni beyin özürlü falan tanıtıyor.
Seziyorum. Böyle buram buram geliyor.
İşte Pepe'yi git seyret falan diyor. Esasında sor, gece yarısı Pepe'yi seyreden olur. Kayıt alıyor, oturuyor evde Pepe'yi seyreden o.
Senin de çizgi film düşkünlüğünü biliyorum ama ne tür çizgi filmler seyrettiğini de söylemek istemiyorum burada.
Ben de ona hep diyorum ki gel benimle birlikte tepeli, ben ona gel benimle birlikte tepeleri seyret diyorum ama o Pepe'yi seyrediyor.
Seyrettiğin Japon çizgi...
Efendim?
Susuyorum. Yok, kapattım konuyu lütfen.
Tabii ki kapatırsın. Çok şıksın hayatım, çok
Tamam.
Çok şık. Ben de çok beğendim.
beğendim. Bu senenin trendi olan bir tarzdan karşımıza geldin. Boylu poslu, alımlı bir kız.
Ayakkabılar da çok şık.
Bayıldım.
Ayakkabılara da dikkat edelim.
Kesinlikle.
Ee, aynı zamanda e, ojelerle uyumu beni benden aldı.
Kesinlikle. Evet.
Ki ilk defa ben benden gidiyorum bu program boyunca.
Sen senden mi gidiyorsun?
Ben benden gittim.
Canım ya.
E, biri gelip
Bu tarafa giderken
Saçlar çok
sorursa nerede diye.
ben tuttum.
güzel.
Ha, ben de buradan kapattım.
Kaçamaz. Şurada evet.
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 Evet, çok güzel. Öne doğru gideyim ben.
Kesinlikle.
Sarılayım bu kıza. Bu güzel bir kız çünkü.
Eh.
Bizimlesin diyebilir miyim?
Bizimlesin.
Siz?
E bizimle.
Şu an yüreğim kanayarak formatımın demokrasiden yana olan tarzından dolayı üzülerek ikiye bir kalma durumunu göze alamadığım için sevgili Pepe,
Kıskan.
Kıskançlığından.
tamam mı? Ben de bizimlesin diyorum.
Kıskançlığından.
Büyük finalde görüşürüz tatlım. Bay bay.
Mepe mepe ama yeter yani ya. İnsanız buraya geliyoruz, halkım ben. Oturmuşsun, çakmışsın, takıştırmışsın.
Bravo.
E bravo.
Sponsorun parasıyla sen bana ne harcıyorsun?
Bravo. Bravo.
Diren Selda.
Bravo.
Elde var mı, avuçta var mı sormuyorsun.
Diren. Diren.
Ay sonunu biz nasıl getiriyoruz sormuyorsun. Yeter ya. Ezemezsin sen beni.
Say saygıyla önünde eğiliyor. Evet. Saygıyla önünde eğiliyor.
Saygı.
Hayır. Boş ver. Sen buna hiç takılma. Bu böyle de takılır şimdi tavuk kümesi gibi.
Bana.
Susar mısın?
Sustum sustum şu iki güzelliğin hatırı için.
Sen sustun, ben de sustum.
Çok ben.
Hmm.
Sen de mi Konuşuyor. Sensin o. Aynı aynı ne dersen iki katı sana.
Eh. Tek üzüldüğüm nokta ne biliyor musun?
Ay.
Şu ses tonunu artık üç gün çekeriz. Çünkü kendine gelemeyecek bu ses.
Herkes biraz kendine gelse iyi olur.
Aa, düzeldi. Demek ki ne kadar numaracıymışsın bu zamana kadar.
Aa, senin sesini de biliyorum ben.
Nasıldı?
Sen bana bazılarının buraya saldığı bir ajansın.
He. He. Hayır, kesinlikle değilsin dedim.
Senin oyununa gel.
Hasta, hasta, hasta.
Sensin hasta. Bizimlesin dedik, daha ne istiyorsun, gider misin?
Giderim ya, daha fazla durmam zaten sizin gibi birinin olduğu yerde.
Ay git yavrum git, vallahi rezil kepaze olacaksın.
Git canım git.
Koş, koş, kaç, kaç, ay.
Git. Dikkat. Kendine bak. Dikkat.
Ay.
Ay.
Yeter artık be.
Ay. Türk televizyonlarında bir ilk.
Görün, izleyin.
Koş, koş.
Ne yapıyorsun ayol sen?
Kapattık.
Ne yapıyorsun?
Önümüz... Bırak.
Seni Allah, koş kızım,
Koş kızım koş.
Önümüzdeki
koş.
Koş.
hafta bugün ne Geysem'in yeni bir
Koş.
Seni
bölümünde görüşürüz.
Ah.
Ben kung fu yapmaya gidiyorum.
Böyle bir şey görmedim ben.
hiç görmedim ya, bu kadar
Aikido.
Ay.
rezillik olsun.
Bak saldırma.
Aa, bu nedir ayol, böyle iyicene sapıttı.
Sinir krizi geçirtiyorsunuz insana be.